Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'den gelen çok güzel fotoğraflar, mükemmel görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Mükemmel görüntülerimiz yine her zamanki gibi gözleri kamaştıracak. Arkadaşlar, sizler için Hande Erçel'den gelen müthiş bir görüntünü paylaşmış olduk. Her zamanki gibi muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Daha da güzel karelerimizi severek izleyeceksiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ve yakınlarından gelen esrarengiz görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayın. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti müthiş görüntülerle ekranlarımıza gelmiş olacak. Hoşçakalın arkadaşlar. Hanker çiftine özel görüntüleri izlemeyi sakın unutmayın.